Arkadaşlar merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, İtopya'da arkadaşlar bin yedi yüz sekiz T L. Belki hani, e, videoyu siz izledikten sonra fiyat değişebilir. E, bilgisayarı bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Ryzen üç Vega sekiz e, grafik kartına bağlı A P U işlemci arkadaşlar. dört çekirdekli. Masaüstü bilgisayarlar kısmından. Hazır sistem ne olacaktı? Ürünü şöyle bakalım. iki dört yüz. Evet, şu bilgisayar arkadaşlar. Ütopya'nın satışa sunmuş olduğu şu bilgisayar arkadaşlar. Ee, bunun içerisinde Ryzen üç. Şöyle bir dakika çekeyim, fiyatı da görünsün. Ee, Ryzen üç Vega. Ee, Ryzen üç iki bin iki yüz Vega sekiz e, grafik kartlı bir işlemci var arkadaşlar. Dual Channel RAM kullanıldığında güzel F P S'ler veriyor. Ee, benim bir arkadaşım da var. Kendisi e, tek kanal G-Skill Aegis e, iki bin dört yüz megahertz RAM kullanıyor. E, H bir Z birde ortalama low ayarlarda kırk beş F P S gibi bir e, F P S aldığını söylüyor arkadaşlar. Bu dual channel olursa ortalama tahminimce bir e, on F P S daha bir artış gösterecektir. E, kırk beş F P S'den ortalama elli beş F P S civarına, altmış F P S civarına, e, çıkacaktır. Güzel. Şimdi bütçe olarak bir buçuk, cebinde bir buçuk olan insan için, e, biçilmiş kaptan gibi bir ürün diyebilirim. Şu anki hani, e, dolar kurunun vesairenin de pahalılığında, e, güzel bir sistem arkadaşlar. Daha önce zaten, e, bundan kurmuştuk ama hani güncel fiyatlarla yapmamıştık. Şuradan bir ana bileşenler diyelim. Bir saniye arkadaşlar. Hı. Evet, şuradan bir ana bileşenler diyelim. Burada değil, bir dakika. Sistem özellikleri kısmından. Evet, sistem özellikleri burada. Kendimizi şöyle biraz yukarı çıkartalım. Hı. Tamam, çok güzel. Ee, Ryzen üç iki bin iki yüz G var. A M dört işlemci. A M dört soket arkadaşlar. A M dört işlemci nereden çıktı? altı megabayt ön belleğim bulunuyor. altmış beş watt elektrik tüketimi var. dört çekirdekli, içerisinde de Vega sekiz A P U bütünleşik arkadaşlar. Bunun içerisinde herhangi bir ekran kartı, e, yok. Bu yüzden elektrik tüketimi de, e, gayet düşük. İşlemciyle birlikte çalışıyor. Soğutma kendi üzerinde bir tane şey geliyor.
E, soğutucu geliyor. Ondan dolayı ekstra bir soğutucuya da para vermeniz gerekmiyor arkadaşlar. Gigabyte'ın anakartı kullanılmış. E, G A üç yüz yirmi. E, bunda büyük ihtimal hani alan kişinin overclock yapmayacağı düşünülerek bu anakart koyulmuş arkadaşlar. E, ama hani para varsa biraz daha böyle biraz daha bütçeyi artırabilirseniz B üç yüz elli serisi bir anakart e, daha hoş olur. G-Skill'in iki çarpı dört RAM'leri kullanılmış. iki bin altı yüz altmış altı megahertz ve C L on beş gecikmesi. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Hani, e, iki çarpı dört olması gayet güzel bir şey. Performansta size herhangi bir eksi yaşatmaz. PowerBust'ın kasaları zaten çok öyle ekstrem kaliteli kasalar değil. Görünüş olarak iyi idare eder. beş yüz watt'ta düz bir power supply'sı var içerisinde. Ön panelde U S B üç sıfırları falan var. Ee, idare etmek isteyen insanlar için genellikle yeterli. bir terabayt'ta Seagate Barracuda yedi bin iki yüz R P M e, hard disk kullanılmış bu sistemde. Fiyat da ona göre arkadaşlar güzel. Almanızı tavsiye ederim. Hani bu fiyatı da başka ne yapılabilir dersen Hakan abi, e, sanırım çok bir şey yapılmaz. Bu İtopya'da şöyle bir güzellik de var arkadaşlar. E, Ryzen üçü Ryzen beş olarak çevirebiliyorsunuz. Güzel bir sistem arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha böyle sistem önerileri gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ha.